Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda Müslümana kafir demenin haram olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisiyle izah etmeye çalışacağım. Hadisi şerifi İbn Ömer radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İbn Ömer'e radıyallahu anhuma kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ kâle reculu li ehihi ya kafiru fekad bâ'e biha ahaduhuma fe in kâne kemâ kâle ve illa recaat aleyhi. Sadaka Resulullah. Bir şahıs din kardeşini kafir diye itham ederse, söylenilen bu iddia ya sözün muhatabına ya da söyleyen kişiye döner. Eğer küfür ithamına maruz kalan kişi söylenildiği gibi hakikaten kafir ise o zaman o şahıs ehli küfürdür. Söz yerini bulmuş olur. Eğer itham edilen kişi kafir değilse, söylenilen iddia boşta kalmayıp söyleyen kişiye geri döner. O kişi kafir olmuş olur. Buhari Edep 73, Müslim İman 111 nolu hadis-i şerif. Rabbim dilimize dikkat etmeyi, dilimizle insanları incitmemeyi, kalp kırmamayı, dilimizle kötü söz söylememeyi tüm dinleyicilerimize nasip eylesin. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki şeye dikkat edin, ben size cenneti garanti edeyim dediği. Birincisi dilinize dikkat edin, ikincisi de apış aranıza yani iffetinize, namusunuza dikkat edin, ben size cenneti garanti edeyim dediğini biliyoruz. İnsanları kafirlikle, münafıklıkla itham etmek doğru bir davranış değildir. Çünkü kimin kafir, kimin münafık, kimin Müslüman olduğunu en doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir. Biz davranışlara göre hareket ederiz, insanları itham etmeyiz. Rabbim sırat-ı müstakime bütün dinleyicilerimizi hidayet eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.